Ve evet arkadaşlar bölüm ikideyiz. Devam ediyoruz. Let's go.
Arkadaşlar bu haritada bundan sonra bu gizleyip ölmeye saklanmayacağım.
Evet abi herkes artık biliyorum. Bakın ben katil değilim. Anladın mı?
Evet.
Ben katil değilim.
Kesinlikle abimdi.
Ne?
Al.
Bir,
Bu kız da hep bıçak atıyordu değil mi?
Evet bu arada sen e, Esat sen o bıçağı nereden aldın?
Hop. Ha? Kutudan çıkarttım.
O bıçağı. Kutucan, oha nasıl çıkarttın?
Hem de şundan çıkartmıştım bak. Şu.
Lan?
Buradan yüzde bir şansla falan çıkarttım bak. Burada mistik de çıkabiliyor. Bak. Bak şurada soru işareti, ay efsanevi çıktı bana. Bu efsanevi. Bu da öldü bu arada.
bir daha birini öldüreceğim.
Abi, abi adamlar nerede ya? Kimse var mı? Ben Joker hakkımı kullanıyorum. Bilgehan yardım et.
Ne?
Evet Joker hakkımı Bilgehan yardım et.
Abi sen kal.
Ha.
Nerede?
Bakayım. Ee, bakıyorum.
He bir de bak birisi nerede biliyor musun?
Bak. Esat e,
Hadi.
Bir, birisi orada.
bir tanesi konteynerin üstünde.
Ha tamam.
E, şey dışarıda.
Gördüm. Bak diğeri.
E, diğerine bakayım. Başka yok.
Tamam hallederim.
Ama Şerif'in tabancasını aldı.
Farkındayım.
Şu an içeri girdi.
Hayır yanımda.
Ben orada.
Ah.
Kazandım.
Joker hakkım, sana çok teşekkür ederim.
Yani ben.
Evet.
Ben ne yardım ettim? Bir kazandım.
Uhu. Teşekkürler beyler. Eyvallah.
Hmm.
Arkadaşlar böyle arada ben Bilgehan'dan falan yardımlar alacağım. Huh.
Keşke şu en sonunda çıkan var ya.
Mansion.
Yola.
Ne biliyor bu ya? Mansion bence. Malikane.
Mansion.
Hop hop hop.
Mansion. Coca-Cola.
Arkadaşlar uzun zamandır sıkılıyorsunuzdur muhtemelen.
Bu. Evet.
Videolarım biraz kötü oluyor bayağıdır. Sesler mesler karıştı, hani gitmiyordu.
Onları silsene sen.
Ha?
Onları silsene.
Aa, çözemedim ki silmeyi zaten. Bilsem sileceğim. Ve bu arada açıkça söyleyeceğim Bilgen.
Benim bilgisayar.
Dokuzun elinde bir şey mi gördüm diyeceğim de Ozan hiledir.
Ne?
Yani sana bir şey göstermem lazım.
Ne?
Dürüstçe.
Var mısın?
Şerifim.
Ne?
Arkadaşlar sesleri de duyuyor zaten Bilgen.
Sen kal.
Mesela ben gidiyorum şöyle.
Ben şuradan biraz top toplayacağım. Ha bir dakika. Nerede? O yer neredeydi ya?
Ben musluğun içine.
Ha Bilgen benim öğrettiğim mi?
Yok yok. Ben öğrettim bir yer mi?
Evet.
Hatırlamıyorum da.
Şurası var ya çok iyi bak.
Ne?
Neyse ben sana gösteririm de benden uzak dur.
Ne?
Bir dakika ya, ben şu tabloya saklanacağım. Tabloyu bulamadım.
Şşt, git.
Git.
Birkan gel.
Kız.
Ne oldu ya?
Bırak peşimi. Hı.
Birkan yoktu.
Hayır sıkıştım hangisi?
Ben değilim. Bir dakika.
Hayır sana demiyorum.
Ne? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu ya?
Hayır ben bu kızdan korkuyorum böyle, bu olabilir.
Bir dakika ya. Ben gidip çıkıyorum ben.
Abi katil artık birilerini öldürür.
Allah.
O kız niye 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 geri geri gitti?
Katil.
Bu uzak dur.
Allah biri geri geri gitti sanki az önce ama.
Bilgehan.
Ne?
Ben bundan sonra Şerif'in tabanca, elimde tabancayla dolaşacağım ki katil beni kovalasın, anladım.
Hmm.
Ama bazıları kendini güvenli hissetmek için de beni kovalayabiliyor.
Mantıklı aslında.
Bu yüzden bak bu katil olabilir.
Kim?
Bak bu kız korkuyorum. Uzak dur. Uzak dur.
Kesinlikle Birkan da o benim.
Yokum. Git buradan kız. Hayır kovalama. Kovalama. Çekil. Çekil. Bak net bu bu arada.
Bir dakika ya. Ben tabloya geri mi gideceğim?
Peşimi bırakın. Abi peşimde hala.
Neden? Kim ya?
Birkaç saniye kadar artık sıkacağım şunu.
Ne?
Benim peşimden kovalıyor.
Kim? Ben öldüm bakalım.
Bunlar öldü mü? Kim katil?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
He.
Bilgehan ama Bilgehan falansa söyleme.
Tamam.
Bir dakika ya. Asaf ölmüş.
Evet. Neydim?
Aa, nerede? Ne, ne zaman?
E, ben ben
Aslında Bilgehan'sa söyleme ama.
hayır ben bir tane ben hatta ben musluğun içine girdim öldüm.
Zaten söylemez ki oğlum.
Kimdi?
E, göremedim ki. E,
Hmm.
Mesela kimdi diye sormadı.
direkt içine girmeden içine girmeden bıçakla kesti.
Hmm.
Ben hiç göremedim. Bir tek bıçağını gördüm.
Onu vurayım arkadaşlar. Lan yanlış yere sıktım. <laughs> Şansım benim ya.
Şimdi şu an gitti mi?
Süre doldu.
Artık kimmiş bu arada?
Bak. Gör. Bak yerden çıkar.
Ah.
Bir anda. Aslında ben musluğun içine girmiştim. Bunu tabloya girecekti.
Lan Bilgehan hiçbir şey yapamadın abi. Bir tek ağzımı öldürebildin.
Evet.
Ağzı hayır lan başka bir
Kimi? İki kişi öldürmüşsün.
bir tane kızı.
Daha iyisini yapamıyor musun?
Hayır oğlum sen görürsün diye.
Sen de görürsün diye.
Bak yavaş yavaş herkesi öldürecektim. Sonra en son seni öldürecektim.
İşte ben öyle pro oynarım.
Hı hı.
Abi ben aslında
Katili bulamadım bile. Asla. Az kalsın yanlış kişiyi buluyordum.
Bu arada bir ara sana sıkacaktım. Aklıma geldi ama sen bu çocuk çok şanssız olamamıştır dedim. Aslında sen niye arkamda oturuyorsun?
anam doğru. Neyse ki seni görmedim.
Benim de görmüyor.
Allah'tan bakmıyor. Neyse o.
Azat gelme.
Niye?
Yere gireceğim. Gizli yere gireceğim, gelme.
Abi hadi. Bir bana Şerif'in tabancasını versin.
Git.
Hadi.
Sen.
Esat.
Ben aslında güveniyorum bu.
Buna güvenmiyorum.
Um, değilim.
Esat değil, Esat değil. Esat değil, onu anladım ben.
Ve o ses nereden geldi?
Benden değil.
İnanmadım.
Şuradan da bir saklanamıyorum ben.
Ben bir yere girdim.
Yok bir şey.
Hı hı.
Hı hı.
<laughs>
Esat.
Artık. Şimdi biliyor ben böyle şaka yapıyorum, rol yapıyorum. Aslında katil aslında katil değilim ama.
Asaf ne yapıyorsun lan? Asaf bak sakın öldürme.
Şimdi sen katil çıkıyormuşsun. Ben böyle yaparken sen beni öldürüyormuşsun. <gasps> Aa, katil peşimde.
Ya
Kahverengi saçlı kafasında kurbağa olan çocuk. Kurbağa kafalı.
Kurban. Birkan gel çıkalım.
Ben yokum.
Şimdi. Birkan ben.
Bu arada beni burada bulamaz. Tamam. Ama bak e, kafasında kurbağa olan çocuk katil. Şerif.
Gir.
Geri sen misin?
Aa bak. Hayır ben değilim. Bak bu çocuk bu çocuk kafasında kurbağa var. Kafasında kurbağa var. Hadi ölme. Hayır ya. Çocuk ölmeseydi, kız ölseydi de ben onun tabancasını pat. O oturuyor mu bildiğin?
Sen de.
Ama ben, ben mangal şeyinin üstüne çıktım aga.
Tamam e e ne?
Esat buradan beni görebiliyor musun? Görüyor musun?
Eh.
Tamam.
Ve zaten bakmıyorum da ben. Benim işim kendi oyunumla. Bu arada otel veya factory.
Evet. Tamam.
Factory. Factory.
Bir otel.
Victory.
Doğru.
Otel.
Panchointos.
Ben otele vardım.
Hayır olay.
Arkadaşlar hemen bölüm üçe geçiş.